YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir videoyla sizlerleyim. Üç Kız Kardeş dizisinin güzel oyuncusu Özgü Kaya'dan yeni bir görüntü geldi. Sevilen oyuncunun kamera arkası yepyeni farklı görüntüleri paylaşım yapıldı. Yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Sizler de videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olup bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizler daha fazla yormayın. Yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.